Muhalefet Partisi liderimiz Sayın Gayatri Devi, rakibi Rajeev Narayan Chandel'in gerçek yüzünü herkesin önünde ortaya çıkaracak.
Hiç zaman kaybetmeden bizim evlenmemiz gerekiyor Rajeev. Hansini ablamın yalanını herkesin önünde gün yüzüne çıkarmalıyız.
Ben de beni düşündüğünüzü, ailemi düşündüğünüzü sanmıştım.
Ben sadece partimi düşünürüm. Ve sen partime faydalı olduğun sürece benim için önemlisin.
Şu işe bak. Şimdi Rajeev'in kalbi bu fırtınayla nasıl savrulacak hep birlikte göreceğiz.
Benim için siyasi kariyerimden, siyasi geleceğimden daha önemli bir şey varsa o da ailemdir. Onlar için canımı bile veririm. Bugün Kuhu'yla evleneceğim ve ondan sonra partinizden istifa edeceğim.
Sen ne yaptın Rajeev?
Ve evet, bugün bütün dünya Hansini hakkındaki gerçekleri öğrenecek.
Gir Dünyama yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.